aslında Bülent Arınç olacak olan bir şeyin gelmekte olan, geliyor, yaklaşıyor, yaklaşmakta olan, gelmekte olanı dile getirdi. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş çok geçmeden tarih olacaklar. Erdoğan bu noktaya gelmek durumunda kalacak ama bunu olabildiğince geciktirmek istiyor. Bülent Arınç'ın yaptığı anladığım kadarıyla bir anlamda Erdoğan'ı ...aceleye getirdi. Yani orada bir hesap hatası... ...zamanlama hatası olduğu kanısındayım. Yoksa... Erdoğan ...Arınç'a Erdoğan'ın gösterdiği... ...tepki ve o linç hareketinden... E, ...hareketle... E, ...Türkiye'de... ...bir şeylerin değişmeyeceğini... ...Cumhur İttifakı'nın... E, ...bugün Bahçeli'nde söylediği gibi... ...sonuna kadar kalacağını... ...açıkçası düşünmüyorum. Erdoğan Cumhur İttifakı'nda... ...kalsa bile... ...onun e, oy veren kitlesinin büyük bir kısmının onu terk edeceğini düşünüyorum. Düşünüyorum dediğim yani bir temenni olarak değil, e, tespit olarak bunu kabul etmenizi isterim. Çünkü hiçbir şeyi kontrol edemeyen ve bahçeliyle gidebileceği kadar yere, yere kadar gidebilmiş... ...bunun ötesini gidemeyen ama olabildiğince bu işi geciktirmek isteyen bir Erdoğan söz konusu